Seher yeli kardeşime, götür beni, götür beni. Seher yeli kardeşime, götür beni, götür beni. Düşmüşüm elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni deniz, kaldır beni, kaldır beni. Beni of. Düşmüşüm elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır deniz. Deniz of. Söyle güzeller şahına, yüz süreyim mezarına. Söyle güzeller şahına, yüz süreyim mezarına. Zehir olan mezarına, koydur beni, koydur beni. Beni, beni, beni koydur. Koydur beni, koydur deniz. Beni of. Zehir olan mezarına, koydur beni, koydur beni. Beni, beni, beni koydur. Koydur beni, koydur deniz. Deniz of. Kul denize gönül versem, bağrında gülünü dersem. Kul denize gönül versem, bağrında gülünü dersem. Senden gayrı kardeş sevsem, öldür beni, öldür beni. Beni, beni, beni öldür. Öldür beni, öldür beni. Beni of. Senden gayrı kardeş sevsem, öldür beni, öldür beni. Beni, beni, beni deniz. Öldür beni, öldür deniz. Deniz of.